Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda basit yolda nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Tabi bu basit yolda derken arkadaşlar yani apazi bir montaj falan yapmadan, yani kesip biçmeden yapmak demek yani basit yolda derken. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmak için Bandicam kullanıyorum. Bakın bu Bandicam gördüğünüz gibi. Bunları kullanıyorum ama ben siz basit yolda çekmek için Bandicam. Ama daha basit çekerseniz Open Broadcast Software yapabilirsiniz ama bunu geçelim. Bu kötü gösteriyor bence. Ama Bandicam iyi gösteriyor arkadaşlar. Tabi sevmeyenleriniz olabilir. Neden derseniz çünkü bu yani yukarıda bandicam.com yazıyor sizinkinde ama bende yazmıyor gördüğünüz gibi. Bakın şu anda Bandicam'dan çekiyorum. Yani gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Bu güzel bir şey. Hemen basit çekmek isterseniz arkadaşlar burada kısa yol tuşu da diyorsunuz. Burada video diyorsunuz. Bakın kaydet durdur kısa yolu diyor. Ben burada videoyu demin çekerken CTRL'ye bastım. Videoyu kayda kendisi aldı. Burada CTRL'ye basınca arkadaşlar kendiliğinden oluyor ama sizinkinde CTRL olmayabilir arkadaşlar. Buraya kısa yol istediğinizi yapın yani. Ben CTRL yaptım. Hemen oraya basıyorsunuz. Şipşak hemen oluyor arkadaşlar. Basıyorsunuz, videonuzu çekiyor. Sesiniz de iyi çıkıyor zaten. Şimdi görüntü de iyi çıkıyor. Kötü gösterebilir ama bilmiyorum yani. Buradan da kaydedebilirsiniz. Burada ayarlarınızı yapabilirsiniz zaten. Bakın burada zaten gösteriyor. Ben de bunu arkadaşlar bir tane bir şey indirdim. Ben de artık olmuyor işte. O indirdiğimi göstereyim. Bu indirdiğim arkadaşlar BDM denilen şey bunun burada karesi yazmasını kapatıyor. Yani istediğim kadar yapabiliyorum videoyu. İstersen 1 saat, istersen 2 saat. Bir de www.bandicam.com yazmıyor. Bak buradaki BDM'yi indirirseniz siz de onu yapabilirsiniz. Ve bunu nereden öğrendim diyorsanız altta yazarsanız ben size linkini veririm bunu bana gösteren kişiyi siz de yapabilirsiniz. Yani çok iyi bir şey arkadaşlar. Hemencik www.bandicam.com'u çıkartıyor ve hemen şipşak getiriyor arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ama montajsız oluyor diyorum arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka